Tarım sektöründe çalışmak pek o kadar da kolay değil. Hele de bu yaz günlerinde kavurucu sıcakların altında. Şimdi sizleri Batman'a götürüyoruz. Kimileri çocuklarıyla, kimileri ise ilerleyen yaşlara rağmen tarlalarda bunaltıcı sıcaklar altında çalışıyor. Mevsimlik tarım işçilerinden bahsediyoruz. Günlük 80, 95 lira yevmiye ile aile bütçelerine katkıda bulunmaya çalışıyorlar.
Tarımsal üretimde çok önemli bir rol oynayan mevsimlik tarım işçileri emeklerinin karşılığını alamıyorlar. Çadır ve barakalarda kalıp zor şartlarda çalışan mevsimlik işçiler aldıkları düşük ücretle hayatlarını devam ettiriyor. Batman'da özellikle yazın kavurucu sıcağında ve sabahın erken saatlerinde işe başlayan mevsimlik tarım işçileri ürün toplayıp çapa yapıyor. Ancak emeklerinin karşılığında aldıkları yevmiye aylık bazda 3000 TL'nin de altında kalıyor. Mevsimlik tarım işçileri yaşadıkları geçim zorluğunu anlattı. Günlük 95 TL yevmiye aldıklarını belirten işçiler aile bütçelerine katkıda bulunmak amacıyla çalışmaya mecbur kaldıklarını dile getirdi.
Çarê şefeqê tên, em 12 nîvro diçin, em çinîna sêva dikin û va tev ji bênim li ber tavê ne, îşê me zor e. Wê zarokê xwe em tên, ji wê rezîl nebin, şerpeze nebin, tazî nemênin, birçî nemênin. Dinya zehf zor bûye. Em dikin nakin ber hev nakevî. Nema kes karî zarokê xwe têr bikî, cil bikî.
Hem geya em diçinin, em carna sêva diçinin, em carna tir û reşka diçinin. Geçim zor bûye, ji ber wilo em tên ji xwe dişixulin. Em arî zilamê xwe dikin. Zarokê me hene, ji ber wilo em tên wela.
Em ji bo zariyê me tev öğrencî ne, ê koçelîstê keskî ku ji me re şixule tune yê dirûma me tune ji bo zarokê xwe tune.
Rê me çim zor bûye, zaf zor bûye. Em ji bo heyata zarokê xwe tên viranê. Em heşt nüfûs in. Û Xwedê pêxember yanî geçim zaf zor bûye. Avê îşê em ji xwe re tên îşê destekê din zilamê xwe, bo zarokê xwe. Ya me 95 milyon e, wala ne toyom ye jî em jî mecbûrî em tên.